E, düşünüyorduk. Şimdi ben e, bir, bir program yazdım. Belli aralıklı sürelerle programı çalıştırsın. Ondan sonra kapattıktan sonra o aralıktaki sürelere bakıp timestamp'lere koy, kayıt dosyasından çeksin. Bir de network'te canlı canlı dinleyip network loglarını da ayrı bir dosyaya yazsın diye bir e, program oluşturdum.
Tamam. Şimdi şeyi, şeyi göster istersen. Sanal makineyi göster. Sonra programı göster. Bir tane örneği mesela on beş saniye boyunca çalıştıralım. O zaman daha anlaşılır olur nasıl çıkarttığımız.
Şu an zaten canlı olarak aslında görünüyor. Yani program şimdi e, otomatik
Evet. Aynen öyle. Şimdi hocam burada H O B Üniversitesi'nin bu bizim kullandığımız makinenin içerisinde bir tane VirtualBox e, sanallaştırma uygulaması var. Bunun içerisinde çeşitli bizim makinalarımız var. E, o makinaları o makinaların içerisinde biz sırasıyla bu e, şeyleri, yani Göksu'nun yazdığı bu Python koduyla otomatik olarak çalıştırıyoruz ve e, her çalıştırmanın sonunda network loglarını pcap olarak, pcap dosyası olarak e, ve diğer dos işte bu bahsettiği logları bir yere depoluyoruz.
e, bu kısmı hocam
O şunlar, orada da şunlar gözüküyor zaten. Mesela bakın otuz dört kırk dokuz nokta exe'nin logları burada sıkıştırılmış olarak burada.
Peki.
Evet, bu
e,
Yani bunlar gör image dosyasına çevirecek, değil mi? Resim dosyasına çevirecek.
Hayır, hayır, bu sefer resim dosyasına çevirmeyeceğiz hocam.
yok.
Bu sefer
Ha.
Yok hocam, bu tamamen farklı feature.
dinamik yapıyoruz ya. Şimdi şeyi çalıştırdık. Kodu bu
O sadece o statik analiz için miydi o image dosyasına çevirmek için?
tabii, tabii o sadece statik analiz tarafındaydı hocam.
Tamam. Tamam.
Ayrı. E, şimdi dinamik analizde bir sanal bir ortam oluşturuyor. Yani sanal bir makine var. Windows makinesi. Bu Windows makinesinde e, şey çalışıyor.
Tamam.
Yani o malware çalışıyor ya da e, software çalışıyor.
Evet.
Her çalıştığında, yani her sample, her örnek, her malware örneği çalıştığında arkasında bir iz bırakıyor. Bu iz e, network'te yaptığı trafik nasıl bir trafik? Yani pcap dosyası nasıl bir e, şey trafik bırakıyor? Bir bu var. Bir de e, işte kendi bu çekirdekle ilgili sistem logları var. Bunları biz buraya öz nitelik olarak, feature olarak kaydediyoruz. Her bir örnek için.
Hı hı.
Mesela şunların her biri bir malware ya da e, benign, e, zararsız e, otuz dört kırk dokuz, kırk yedi gibi.
Şu an bir
Bunları Göksu'nun yazdığı bu Python algoritması otomatik olarak seçiyor, e, çalıştırıyor on beş saniye ya da otuz saniye boyunca. Sonra network pcap dosyalarını ve diğer sistem
Ya ben galiba şey kaçırdım. O dosyaların farkları ne?
e, hepsi farklı bir malware hocam.
E,
Hepsi farklı bir malware, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Bunlar malware bazardan dedi ya on bin tane
Tamam. Yani elim peki şu anda analiz edeceğimiz dosya hangisi?
analiz edeceğimiz dosya hiç karşılaşmadığı bir malware.
Tamam.
Yani bunlardan biri değil yani.
Bunlardan biri değil. Yani şöyle e, validasyon, yani algoritma geliştirirken elinizdeki data seti iki gruba ayırıyorsunuz. Aslında üç gruba
Ha tabii şey, yani bir training set bir de validation set, evet.
validation set. Eğer miktar yeterliyse bir de test için hiç karşılaşmadığı test ayırabilirsiniz.
Doğru, evet. Tamam.
E, validasyonu doğrulamak için kullanıyorsunuz. Training'i sadece algoritmayı eğitiyorsunuz. Algoritmayı eğittikten sonra validation setle algoritmanın başarısını ortaya koyuyorsunuz. Testle de hiç karşılaşmadığı, yani validasyonla karşılaşıyor çünkü daha önce, hiç karşılaşmadığı şeylerle de test ediyorsunuz ve e, ne kadar doğru çıkartıyor, validasyona yakın mı çıkartıyor kontrol ediyorsunuz. Şimdi buradaki biz şeye ayırdık, ikiye ayırdık elimizdeki e, verileri. E, yüzde seksenini training için kullandık, yüzde yirmisini validasyon için kullandık. Test için de Malware Bazaar'dan şeye bakacağız. Henüz daha bakmadık ona. E, ama validasyonda yüzde doksan yedi dinamik analiz e, başarısı gösteriyor.
Hı hı.
E, gerçek hayattan mesela son bir ay içerisinde Malware Bazaar'a düşmüş e, zararlıları, malware'ları alacağız. Kaç tanesi? üç yüz, beş yüz, bin, iki bin kaç taneyse onları e, bizim bu geliştirdiğimiz algoritmayı besleyeceğiz, vereceğiz yani. Dinamik işte on beş saniye boyunca çalışacak bizim bu sandbox'ımızda, sanal ortamımızda.
Tamam. Hı hı.
Sonra e, çalıştığı esnada ürettiği bu logları, çekirdek loglarını ve network e, ağ loglarını, trafikleri, trafik loglarını kullanarak e, karar vermesini bekleyeceğiz algoritmanın. Malware mi, benign mi diye e, böyle bir doğrulama yapacağız.
Evet, yani hocamızın anlattığı gibi aslında dediği gibi burada davranışları diye nitelendirdiğimiz e, nit dosyaları aslında şeyi yap- makine öğrenmesi algoritmasına besliyoruz. E, yani burada örnek olarak gösterebileceğim e, bakayım.
Makine öğrenmesi algoritması olarak ne kullanıyorsunuz?
E, dinamik analizde Random Forest kullandık hocam.
Random Forest. Peki birden çok yöntem kullanıp karşılaştırmak nasıl olur?
E, o da
Hani özellikle Random Forest'ın yani buna uygun olduğu ile ilgili bir şey var mı?
E, öyle yok hocam yani.
yok e, ama yüzde doksan yedi doğruluk çıkartıyor hocam. Yani şimdi şöyle,
Evet ama yani başkaları da çıkartır muhtemelen o kadar.
çıkartır büyük ihtimalle.
Bu arada şey, buna galiba deep learning uygulamıyorsunuz değil mi? Buna sadece klasik machine learning yani.
Aynen öyle. Klasik machine learning uyguluyoruz. Evet, doğru.
Hı, tamam.
Yani şu an o aşamaya aslında biraz yeni geçtik. O yüzden yani başarı oranlarını şey yapıyoruz. E, de bakıyoruz tabii.
Deep learning uygulamamak için sebep nedir?
Ee, şöyle, e, şimdi burada Ben söyleyeyim o kısmı hocam.
Evet.
Ekranımı da paylaşayım hatta.
Allah sözel anlatsan da yeterli olur.
Tamam, peki. Şöyle hocam, şimdi burada şey çıkartıyoruz. Böyle e, machine learning'e yani M L'e uygun e, öz nitelikler çıkartıyoruz. Neler çıkartıyoruz? Hemen söyleyeyim.
Hı hı.
E, şurada.
Ya, tamam, önemli değil yani, onu anladım. Peki, bir şeyler çıkıyor.
Evet evet buradaki şeyler e, öz nitelikler daha çok machine learning'e uygun. Yani deep learning'de e, bir normalizasyon yapmanıza ya da nümerik e, ya da kategorik olmasının bir önemi yok. E, ama burada bizim çıkarttığımız şeyler e, öz niteliklerin çoğu nümerik. E, sadece iki tane kategorik e, şeyimiz var.
Evet.
Öz niteliğimiz var. Dolayısıyla e, öz nitelikler ya bu bu problemi machine learning'de çözebiliyoruz. Yani deep learning şey gibi hocam. Balyozla ceviz kırmak gibi. E, deep learning'de daha fazla kaynak ihtiyacı var.
Evet.
Daha uzun zamanda hesaplıyor. Machine learning algoritmaları
Evet. Yani da- data miktarı da herhalde daha fazla oluyor şeyde, deep learning.
daha çok data miktarına ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla şimdi biz elimizdeki problemi e, yani cevizimizi çekiçle kırabiliyoruz. Yani machine learning yapabiliyoruz.
Aha, tamam.
Dolayısıyla şey eğitime ihtiyacı hissetmedik. Yani deep learning kullanma ihtiyacı hissetmedik ama kullanılmaz değil tabii, kullanılabilir. yüzde doksan yedi başarı çıktı. yüzde doksan yedi çok iyi bir başarı. E, o nedenle açıkçası.
Hı.